Arkadaşlar hepinize merhaba. E, bu videomuzda Accurate dört makinesinde ya da beşte, her ikisinde de geçerli olacak şekilde daha öncesinde başka bir programda yapılmış, daha doğrusu başka bir Accurate dört yapılmış ve N K S formatında kaydedilmiş ya da D S T formatında ama Accurate'in görebildiği bir formatta olan hazırlanmış desenin bize mail ya da flash yoluyla bilgisayarımıza aktarılan yeni bir deseni, bizde olmayan bir deseni programımızda açma ve üzerinde çalışılabilir getirmeyi göreceğiz. Yapmamız gereken şey, daha öncesinde biliyorsunuz sıfırdan desen aç ve arşivden desen aç butonlarını görmüştük. Şimdi ise dosyaya tıklıyorum. Burada dışarıdan desen al kısmı var. Bunu genel program tanıtımı videomuzda anlatmıştık. Burayı izleyerek detaylı bilgi sahibi olabileceğiniz gibi sadece bu videoyla bu yaradığını da görebilirsiniz. Dışarıdan desen al diyerek diyorum. Gördüğünüz gibi bir, bir kutu açıldı ve burada bütün bilgisayarın üzerinde ulaşımların listeleri mevcut. Eğer yolladığınız e, programında hazırlanmış desen, yani size dışarıdan gelen, yani e-mail olur, flash yoluyla olur. Bunu en rahat, en hızlı şekilde programımıza aktarmanın yolu flash'ın içinden e, alarak masa üstünde bir yere çıkartmak ya da e-mail geldiyse bunu direkt masa üstünde bir dosyanın içinde kaydetmek şeklinde olabilir. Ben daha öncesinde elimde e, böyle bir desen olduğundan dolayı masa üzerine kaydettim. Gördüğünüz gibi D S T formatında, bu N K S formatında da olsaydı olabilirdi, çalıştırabilirdi. E, biliyoruz ki D S T formatı her programın ve her makinenin tanıdığı bir program, format türü. Dolayısıyla ben bu pro-, e, formatı Accurate programı da olsa, başka bir programda olsa çalıştırabilirim. Hangi makineye çalış-, yüklersem yükleyeyim çalışacağı gibi hangi programı yüklersem yükleyeyim de görebilecek bir format oluyor. E, bildiğimiz gibi N K S formatı da Accurate programının sistem dosyasına kendini saklamak için koyduğu dış programı formatı. Dolayısıyla kendi yaptıklarımızı veya dışarıda Accurate yapılan bir deseni N K S formatında kaydedersek ve kaydettirirsek, kendimize o şekilde gönderttirirsek, e, D S T'de karşımıza çıkabilecek bazı eksiklikleri birazdan göstereceğim gibi yaşamayız. Çünkü D S T her makinede ve her ma-, e, programda açılsa bile üzerinde işlem yapma kabiliyeti kısıtlanmış olarak geliyor. Birazdan program üzerinde, e, deseni açtığımda göreceksiniz.
Eğer D S T formatının dışında N K S gelmiş olsa müdahale etmek konusunda blok ve parçalar aktif halde olacağı için çok daha rahat müdahale edebilirsiniz. Ama blok ve parçaları aktif halden çıkarıp bütün deseni manuele dönüştürmesi nedeniyle D S T'de aynı işlemi yapamıyoruz. Yani D S T'de bir değişiklik yapacağımız zaman aklınıza gelebilecek her motifin her vuruşu manuele dönüyor. Biz desenin parçalarını tutamıyoruz. Seç butonunu, e, seç butonunu işaretleyip bölgesel seçim yapacağımız zaman sadece o bölgedeki vuruşları tek tek seçiyoruz. Bu da bizim için dezavantaj. Dolayısıyla D S T'yi evet açabiliyoruz ama üzerinde çalışmak konusunda sıkıntılarımız oluyor. Bunu bir başka videoda N K S nasıl açılır, D S T nasıl açılır videosunda anlatacağım. Orada daha detaylı görebilirsiniz. D S T dosyası olan dışarıdan gelmiş bir dosyayı tıklıyorum. Aç diyorum. Desenin büyüklüğüne, küçüklüğüne, vuruş sayısına, e, kapladığı alan bölgesine göre, boyutuna göre bir miktar bekletecek bizi program. Aynı zamanda N K S ve D S T olmasına bakarak da programın bir miktar beklemeye olması normal. Çünkü D S T dediğim gibi her vuruşu tek vuracağı için program her vuruşu kendi üzerinde açabilecek şekilde optimize ediyor. Bu da zam açılım zamanını biraz uzatıyor. Ama N K S olsaydı çok kısa süre içerisinde kendisini optimize eder, hemen açıverirdi. Buradaki farkı görmek açısından birazdan aynı deseni ya da farklı bir desenin N K S formatını direkt olarak nasıl açıldığını görmekle ilgili bir videomuz olacağından bahsetmiştim. O videoyu bu video bittikten sonra seyrederseniz anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi desenimiz oldu ve ekranı açıldı. Şu an üzerinde çalışılabilir bir vaziyette. Yani desen. Gördüğünüz gibi motifler arasında geçişlerde ip keslerden sonra nokta nokta ilerleyişler görünüyor. Bunlar N K S olsaydı desen görünmeyecekti. Ben C T R L üç yaparak görüntüyü iki D görüntüye geçirmek istiyorum. iki D'ye geçirdim. Bu aralardaki çizgileri görmemek adına. Ben gördüğünüz gibi her motifi ayrı ayrı görünüyor. Fakat, e, N K S olsaydı mesela bir yaprağı tuttuğumuzda yaprağı tamamıyla şurada bir blok olarak alacaktı. Eğer tek parça ise. Ya da şurada bir yaprak mesela. Ama şimdi ben buraya F tuşuna tıklayıp Herhangi bir vuruşun üzerine gelip biliyorsunuz imlecin şekli değişti. Ucuna tıkladığım anda tuttu. Ve ben aktif vuruşun olduğu bloğun yaprağın üzerindeyken Backspace tuşunu tıklarsam normal şartlarda, yani D S T değil de N K S olmuş olsaydı bu yaprağı blok halinde seçiyor olması gerekiyordu. Ama şu an Backspace tuşuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlevi yok, mevcut değil. Çünkü hepsi manuel oldu vuruşlar. D S T olduğundan dolayı. Geri geri yaparsam bunların e, tek tek seçili olduğunu görebiliyorum. Burada değişiklik yapmak istediğim zaman yapmak istediğim değişiklik yapılacak kısmı komple silerek oraya tekrardan punch etmek. Bu dezavantajı. Ama D S T e, olarak da açılabiliyor ve D S T olsa da farklı bir şey de olsa deseni ekrana getirmenin yolu bu şekilde. Bir videoda görüşmek üzere.